Merhaba arkadaşlar. Bugün boyama yapacağız.
Anne, anne.
Bu arkadaşım Mehmet. Ben treni seçtim. Bu da gemiyi seçti. Burada çeşitli boyalarımız var ve bunu bilmiyor olabilirsiniz. Bunun adı vernik. Boyadıktan sonra üzerine serpeceğiz. Evet, biz tekerlekler için siyah rengi seçtik. Evet arkadaşlar, tekerleklerimizi boyadık. Şimdi de gövdede. Gövde için ben patina işini seçtim. Mehmet de tu- turkuazı seçmiş bulunuyor. Evet, şimdi de boyamaya geçtik.
Evet arkadaşlar, bitirdik. Annelerimizden zor kısımlar için yardım aldık. Şimdi vernik zamanı. Evet, vernik atmaya başlıyoruz. Aynı boya atar gibi vernik atarız. Evet arkadaşlar, vernikledik. Son oyuncaklarımızın son hali budur. Benim oyuncağımın son hali, Mehmet'in oyuncağının son hali. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.